Günaydın kızım. Ne güzel yerine oturmuşsun öyle. Hı, istemiyor musun? Dokunmayayım mı sana? İyi tamam hadi. İyi uykular kuşum. Hava kapalı olduğu için arkadaşlar şöyle göstereyim. Hiç uyanamadım ya. O yüzden bir duşa gireceğim şimdi. Ayakta oluyorum. Şimdi saçımı yaptık. Bundan sonrası kendi kendine kuruyacak. Benim saçım direkt kurumuyor asla. Sizde durumlar ne bilmiyorum ama benim saçlarımın yapısı galiba kalın olduğu için asla ve asla hemen kurumaz. O nedenle birazcık kuruttuktan sonra kalanını kendi kendine kurumasına bırakıyorum. Böylece elektriklenmesini de önlüyorum. Şimdi fırçalayayım, sonra yeşil çay yapacağız. Artık çalışma odamıza gidelim. Evde aşırı karanlık ama hava karanlık, ışığı da yakmadım daha. Ve çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar çalışırken gözlük takıyorum. Belki görürseniz videolarda da şaşırabilirsiniz. Çünkü ben gözlerimi lazer operasyon geçirip çizdirdim. Bunun hakkında da video gelecek. Hatta Aralık ayında gelebilir de. Çünkü bu süreç nasıl geçti, neler yaşadım, nasıl bir fiyat ödedim, doktorum kimdi, bunların hepsini sizinle paylaşacağım. Ama şu an taktığım gözlük mavi ışık gözlüğü. Bunu ben Otosun Optik'ten almıştım. Bunların böyle satış yaptıkları kasanın altında bazı şeyler var. Mavi ekran gözlükleri var. Ben alırken yüz elli lira iki yüz civarıydı. Şu an ne kadar oldu vallahi hiçbir fikrim yok. Ama benim almamda bir yılı bulmadı yani. Güncel vakitte aldım. O yüzden beni daha rahat hissettiriyor. Çünkü ben çok ekranla çalışan bir insanım çalışırken. Hatta şimdi ikinci ekranımı da takacağım. İki ekranla çalışıyorum ve beni rahatsız ediyor gün sonunda dokuz saat bu şekilde çalışmak. O nedenle size tavsiyem mavi ekran gözlüğü alabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edenler bilir ki Eyşan her sabah ben buraya oturduktan sonra gelir bir inşaatı izler. Bizim evimizin yan tarafında bir inşaat var. Yaklaşık biz buraya taşındığımızdan beri sürüyor. Dördüncü katlarına çıkmaya <laughs> başlamışlar. Ve Eyşan hep burada. Biz zaten sabah sekiz buçuktan itibaren ayaktayız. Ayakta olmak zorundayız. O da herhalde sesleri duyduktan sonra ben de buradaysam gelip perdeyi açıyorum birazcık ona. Altından böyle izliyor dışarıya.
Bu arada size çalışırken bir şeyler izliyorum, izlemeyi çok seviyorum demiştim. Şimdi Halil diye bir arkadaşım da YouTube kanalı açtı. Kendisi daha çok motivasyonla ilgili ve her videonun da farklı konusu var, farklı güzel içerikleri var. Bayağı seviyorum ben videoları. Ömer Halil adında bulabilirsiniz. Ben zaten açıklamayı da iletiyorum. Sizin de böyle ekstra motivasyona ihtiyacınız olduğunu hissettiğiniz konularda bence sizi aydınlatacak vloglar olduğunu düşünüyorum. Şimdi Halil'in videosunu izleyeceğim.
I just had the worst day of my motherfucking life. I'm trying to act like.
Havanın neredeyse kapalı olduğu zamanlar benim en favori zamanlarım. Çünkü herkes A V M'lerdeyken biz dışarıdayız.
Biraz çalıştım. Şimdi de kendime kahvaltı yapmaya gidiyorum. Size söylemeden birazcık başladım ama yaptığım şeyi söyleyeyim. İki yemek kaşığı yulaf kepeği koyuyorum. Ve sonra bu birazcık daha öğütülmüş şekildeki halini koyuyorum yulafın. İki yemek kaşığı yulaftan koydum. Diğerini yulaf kepeğinden koydum. Bir yemek kaşığı. Toplam üç yemek kaşığı oldu. Sonra bir çay bardağı süt koydum. Siz bitkisel süt tercih edebilirsiniz. Ben laktozsuz süt koydum. Şimdi bu birazcık böyle pişsin. Aslında bir çay kaşığı kakao koyacağım. Şöyle hafif altını açıyorum. Hemen pişiyor zaten arkadaşlar. Yani hızlı hızlı yemek yemek istediğinizde tercih edebilirsiniz. Şöyle altı açıkken karıştırıyorum. Koyulaşmaya başladı ve kaynamaya başladığından itibaren kısıyorum altını. Direkt pişti zaten yani gördüğünüz gibi. Sonra uygun bir tabak çıkartacağım. Ve yulaf lapamı döküyorum tabağa. Çok az birazcık daha süt koyuyorum ki böyle o birazcık daha cıvıklaşsın, sıvılaşsın diye. Şu an kötü bir <laughs> görüntü olabilir ama merak etmeyin. Güzel bir final elde edeceğiz. Bakın daha sıvı olmaya başlıyor yulaf. Piştiğinde böyle daha katı geliyor bana. Onu çok sevmiyorum. Ay üstüm kirlendi. Yulafımızı şöyle yayalım. İki tane kare bitter çikolatası koyacağım. Şöyle ikiye kesiyorum. Ve içine doğru şöyle itiyorum ki erisin, güzel erisin. Bir tatlı kaşığı Züber'in kakaolu fıstık ezmesinden koyuyorum. Dünyanın en güzel şeyi, Eray da ben de bayılıyoruz. Şöyle.
İçine yarım muzu şöyle kesiyorum. Görsel olarak güzel bir şey hazırlamayacağım şu an çünkü gerçekten acelem var, çalışmam gerekiyor. Ve sevdiğim şeylerin listesini yapsam herhalde bu Hindistan cevizi başına gelir. Şöyle bir çay kaşığından birazcık daha fazla. En son ceviz koyacağız. dört tane yarım cevizden koyuyorum. Birazcık da şuraya serpiştireyim. Tamam, yemeğimiz hazır. Ben size gidebiliriz çalışmaya dedim ama kahve demlememişim. Yulaf lapasına en yakıştırdığım şey sade bir filtre kahve. İsterseniz içinde bir tatlı, bir çay kaşığı, tatlı kaşığı biraz fazla olur. Şey koyabilirsiniz, Hindistan cevizi yağı koyabilirsiniz. Enerjinizi arttırıyor gün içerisindeki. Hatta ben de biraz belki koyarım. Filtreyi de şöyle görmüşsünüzdür artık, herkes paylaşıyor. Kenarlarından kıvırarak koyarsanız filtreniz kaymaz demlenirken. Şimdi filtre kahvemden de iki ölçek koyuyorum. İkincisini daha az koyuyorum. Ve kahve yapacağım. Tek kişilik yapacağım için şöyle iki üç kişiyle dört altı kişi arasında ölçek var en az. Onların arasında bir ölçekte yapıyorum. Ve that's all. Kahvemiz demlensin şu fişlerden de. Tamam. Bu da demleniyor ama demlenmeden önce ben yemeğe başlayacağım çünkü çalışmam lazım.
Cansu İlbasmış.
Merhaba. Evet. Siz mi vermiştiniz?
Evet, ben arıyorum.
<laughs> Tamam.
Kapı gene açtığında dedim arayayım, evde mi değil mi diye.
Evdeyim evdeyim. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu da çalışma masamız. Ay çok heyecanlıyım. Çalışırken bile sizle konuşuyorsam bu iş olmuştur. Hem çalışma masamız hem de T V ünitemiz geldi. Bu müthiş bir haber.
Değil mi hayatım?
Aşkım, çalışma masamız da geldi.
Geldi mi?
Aynen.
Ya bakalım.
Kurar mıyız yarın?
Yo, akşam kurarız.
Akşam. Oo, hızlısın, tamam aşkım. Anlaştık. O zaten kolaydır diye düşünüyorum.
Tamam.
Sence?
Yani çok komplike olacağını düşünmüyorum.
Aynen, ben de aşkım. Tamam. Haber vermek için aradım. Kahvemiz hazır. Bu Hindistan cevizi yağları... Ay açıdan görünemiyorum. <laughs> Bu Hindistan cevizi yağları kışın böyle katı formda oluyor. Göstereyim. Şöyle katı formda oluyor. Yazın da böyle su gibiler. Cıldır cıldırlar. Hemen kahvemi de alıyorum. Bu bardaklar bana hep şey hatırlatıyor. Gilmore Girls'ı izleyen var mı aranızda? O kahve bağımlısı bir anne ve kızının hikayesi <laughs> olduğu için böyle kocaman bardakta içiyorlardı. Amerika'da da bu yaygın bir şey sanırım. Büyük bardakta içilen kahveler. Böyle ne zaman bu iki tane var bundan, English Home'dan almıştım. Bulursam koyarım linkini ya da Madame Coco'dan mı? Madame Coco da olabilir. İkisini karıştırıyorum bazen. <laughs> Linkini koyarım aşağıya. Böyle onu hissediyorum. Koca bir kavanozdan ya da kaseden içiyormuş gibi hissediyorum ama hoşuma gidiyor. Tek sıkıntısı kışın hızlı soğuyor arkadaşlar. Öyle bir şeyi var. Ama ben kahveyi soğuk sıcak fark etmesini sevdiğim için sıkıntı yok. Çay olsa çay içmezdim mesela bundan. Öyle diyeyim size. Eridi kahvemiz ve şöyle oluyor. Biraz yağlı görüntü oluyor üstünde ama enerji verecek. O yüzden severim böyle şey. Sizi iki gündür böyle <laughs> garip tiplerimle karşılaştırıyorum. Kusura bakmayın. Ama şimdi terapi seansım vardı.
Bazen böyle bitiyor, bazen çok yüksek bitiyor. Bu konunun ya da fark ettiğiniz şeylerin içeriğine göre değişiyor. Ama eğer sizde, sizde bazı şeylerin iyi gitmediğini ya da birinin sizi dinlemeye ihtiyacı olduğunu hissediyorsanız, ekstrem şeyler olmasına gerek yok hayatınızda. O zaman bir terapiye başvurabilirsiniz. Online terapi alıyorum. Büyük ihtimal duyduğunuz platformların bir tanesinden alıyorum ben de. Gün sonu her şey daha da iyi olmak için, daha da iyi yere gelmek için yani. Bugün aşmam gereken şeyler yarınımı iyi etmek için olacak. Bir küçük konuşayım dedim. Öğle aramda alıyorum bu arada terapi seanslarımı haftalık. Evde olduğum günleri seçiyorum. Akşamları çünkü yalnız olmuyorum evde genelde. Yalnız kalacağımı bildiğim zamanlarda evde terapide olmak beni daha iyi hissettiriyor. Öyle. Madem modumuz düştü, modumuzu yakalayalım. Bu Galatasaraylı çakmak peki. Yes. Ikea'nın mumlarının uzun sürmesine bayılıyorum. Şöyle bir yere koyalım. Ve Ece Target'ın destesini ben de almıştım. İlk çıkar çıkmaz aldım hem de. Arada yogadan sonra ya da canım istediğinde elimin altında olmasını seviyorum. Ve bir kart çekiyorum. Bu kitapçığı da var. Kitapçıkta kartların anlamları yer alıyor. Böyle birazcık karayım. Kartları kardıktan sonra ters bir şekilde şöyle açacağım. En sevdiğim şey. Açtıktan sonra parmaklarımla gözümü kapatıp enerjisine odaklandığım bir kart çekmek. Derin ve yavaş bir nefes. Şöyle göstereyim. Kartımız burada. Şimdi birlikte anlamını okuyalım. yirmi bir numaralı kartı çektik. Derin ve yavaş bir nefes. <laughs> Yani şu gözlüğümü çıkarayım. Böyle zamanlarda anlamlı kartlar hep mi anlamlı kart çıkar? Delirmek üzereyim. Ağlamak geliyorsa içinden bırak aksın. Gözyaşları ruhun ödem atmasını sağlıyor. Seni tetikleyen şeylerin ardında yatan duyguları hissetmeye izin ver. Hafifle nefes al. İlk başta zor gelebilir ama böyle devam etmek zorunda değil. Kendini sevgiyle büyütebilirsin. İyileşme ve dönüşüm o zaman başlıyor. Her bir hücrende hisset. Mucize yaralarınla ilgili perspektifinin değiştiği gün olacak. Bu kadar da anlamlı bir şey beklemiyordum açıkçası. Biraz beni etkiledi. Bu destek kağıtlarının linkini de aşağıya koyuyorum bulabilirsem. Şurada görüyorsunuz değil mi kupalarını? Benim kupamın aynısı. Bak ilerleteyim, belki daha detaylı görürsünüz. İzlerken denk gelmesi çok iyi. Benim Gilmore Girls kupam var yani dostlar. <laughs> Her vlogda bunu söyleyeceğim. Kıskandığımız hayat budur. Tam olarak budur dostlarım.
Ay, salonu toparladık şimdi. Laptopumu alıp yemek yapma vakti. Yemek yaparken de bir şeyler izlemek istiyorum çünkü. Menümüzde mercimek çorbası var. Çünkü canım aşırı mercimek çorbası çekti. Aşırı mercimek çorbası çekti canım. Bezelye yemeği yapacağım. Canım bezelye çekti. O nedenle ilk önce mercimeklerimizi başlayabiliriz. Soğan doğradım. Ah! Ne güzel lens takınca şey olmuyordu. Gözlerim sulanmıyordu. Lens takınca soğandan hiç etkilenmiyordum ama şu an etkileniyorum. Yemeklerimiz hazırlanıyor. Yemeğimiz hazır. Burada bezelyemiz var. Burada da kapatıyorum. Mercimek çorbamız. Videonun editine başlamıştım. Bir de çorbamı içiyorum şimdi. Ben edite. <laughs> Bugün de on, bakayım saat kaç? Saatimiz altı, altı buçukta da yeni videom yani aralogların ilki yayınlanacak. Arkadaşlar bugün de spora gitmedim. Şaka mıyım ben? Yani evde mayışmak istiyorum. Bazen böyle zamanlarda evet bedenim bunu istiyor deyip bir şey yapmıyorum ama bir yandan da yürüyüşe gidecektim. Onu da yapmadım. Şimdi evden çıkıyorum. Elimdeki ring light neden ne yapacaksın diyecek olursanız Halil yazdı. Ring light'a işi varmış. Ben de onu götüreceğim. Ben zaten şu sıra kullanmıyorum ring light'ı. Bir ihtiyacım olmuyor. O işini görsün. Halim. Üstüme sweat giydim ve Hard Rock Cafe Toronto'dan aldığım Hard Rock Cafe sweat'imi giydim. Kendimi liseli hissediyorum. <laughs> Bir yarım saatte geldim. Bayağı trafik vardı. Şimdi eşyalarımı alıp çıkıyorum. Gidiyorum Cansu'lara. Yine kamerayla karşılaştım. Şimdi Cansu'yla mükemmel profesyonel ortamımızda <laughs> podcast'e başlıyoruz.
Samimi.
Aynen. Hadi bakalım bugün ne konuşacağız acaba?
Dinleyin şimdi, ben söyleyemem. Aşağı linkimizi bırak.
Aynen.
Bölüm kaç?
Tabii ki de beş galiba.
Beş mi?
dörtte şaşırmıştık geçen hafta.
Doğru, beş oldu.
beş oldu.
Evet, biz dinleyin arkadaşlar.
Vay be. Bir ay olmuş yani demek. Bir buçuk olmuş hatta.
Oldu, bir buçuk falan oldu.
Bir hafta hiç çekmedik.
Eray dönemi ne kadar oldu? İki hafta oldu mu? Oldu.
Oldu oldu. Daha fazla oldu galiba hatta.
Bir buçuk ay falan oldu aynen.
Aynen. Hadi bakalım.
Başlıyorum.
<laughs> Başla. Kafanda kurdun mu saçını?
Kurdum.
Ha, sen süpersin.
Beşinci bölümümüzden herkese merhaba demek istedim.
Merhaba. Orta şekerli yok.
Ben çok şekerli bir kahveyim.
Çok <laughs>
<laughs> Bu bölüm bir şükür bölümü değil. <laughs> Önce onu söyleyelim.
Aa, buldum. Bu ay sonunda şükür bölümü çekelim. Bu yıl olan her şeye.
Evet, bu yıla her şey aynen. Çok haklısın.
Ya tamam.
Evet. Aslında bugünkü konumuzu biz belirlemiştik zaten, her bölümde belirliyoruz da şey gibi oldu hani önceki bölümlerde spontane konuşuyoruz gibi.
Random konuşuyorduk.
yirmili yaşlardan bahsetmek istiyoruz aslında.
Hı hı.
Biz yani ben şu an yirmi beş, Cansu sen de yirmi dört yaşındasın.
yirmi dört.
Aynen, yani aynen tam ortasındayız.
Tam ortasındayız yirmilerin. Bir aya zaten yirmi beş olacağım için.
Evet aynen.
<laughs> Sonra
Şimdi böyle bir geriye dönüp baktığın zaman yirmili yaşlardan beklentim var mıydı aslında? Hani var mı ne diye sormak istemiyorum. Hani var mıydı?
tabii küçükken beklentilerim çok çok büyüktü.
Evet ben de öyle zannediyordum. Hani yirmi olunca böyle hayatım bir anda bir sabah uyanacağım ve her şey değişecek gibi düşünüyordum yani.